Merhaba sayın yatırımcı ve traderlar. Seninle Proje Sistem, GURU.Markets. Öncelikle şirket hakkında kısa bir özet bilgiyle başlayalım. Eğer ilgileniyorsanız, bir duraklama yapabilirsiniz. Söz konusu kuruluşun her bir göstergesine daha detaylı bakmanızı öneririz. Şimdi şirketin temel göstergelerini sizlerle karşılaştıracağız. Tesla Inc., ticker, TSLA. Bu inceleme 4 Haziran 2025 tarihi itibarıyla verilere dayanmaktadır. Sınıflandırmaya göre GURU.Markets şirket Tesla Inc. alt kategoriye aittir. Elektrik, karşılaştırmaya 53 kuruluş katılıyor, bu çok temsili. İncelenen şirket için sonuç, 10 üzerinden 4 puan. Alt kategori için ortalama puan, 3.6 puan. Eğer buna geniş bir açıdan bakarsanız, genel olarak tüm Amerika Birleşik Devletleri pazarına bakarsanız, tüm pazarın geneline ilişkin ortalama puanın 1,8 olduğu görülmektedir. 4'lük bir skora karşı Tesla, Inc. Bir şirketin hisselerinin fiyat hareketlerini karşılaştırmak Tesla Inc. ve alt kategori şirketleri. Son 12 ayda şirket hisselerinin Tesla Inc. %92,5'lik bir dinamik gösterdi. Alt kategorideki fiyat dinamiklerine karşı %88,1. Şirketin piyasa değeri Tesla Inc. 1107,22 milyar dolar değerinde. Alt kategorinin piyasa değeri 1211 milyar dolardır. Şirketin defter değeri 74,37 milyar dolardır. Ve alt kategorinin kapitalizasyonu 101 milyar dolardır. Borsa payları ile defter değerlerini karşılaştırdığımızda şunları görebiliriz. Paylaşmak Tesla Inc. alt kategoride piyasa değeri değerlendirmesi durumunda %9393'tür. Defter değeri kapitalizasyonu %7 3617'dir. Şirketin alt kategorideki pazar payı ve bilanço sermayesinin değerlendirilmesi, kötü, eksi 1 puan. İncelenen kuruluşun mali yükümlülükleri 13,385 milyar dolardır.
Mali yükümlülüklerin bilanço sermayesine oranı %18'dir. Şirket borç seviyesi notu, iyi, 1 puan. Şirketin piyasa değerinin kar oranı 173,9'dur. Alt kategori ortalaması 0'dır. Şirketin alt kategorideki şirketlere kıyasla fiyata kazanç oranı çok iyi, 2 puan. Son 12 aylık karı 6.367 milyon dolar oldu. Önümüzdeki 12 aya ilişkin ileriye dönük kazançların geçici olarak 9.548 milyon dolar olacağı tahmin ediliyor. Alt kategoriye göre öngörülen gelecekteki kar göstergelerinin değerlendirilmesi, İ 0,5 puan. Şirketin fiyat, gelir oranı 11,6'dır. Alt kategorideki ortalama 7,7'dir. Piyasa fiyatı gelir oranı göstergelerinin alt kategorideki göstergelerle karşılaştırılması, tolet, eksi 0,5 puan. Son 12 aylık gelirimiz 95.710 milyon dolar oldu. Önümüzdeki 12 aya ilişkin ileriye dönük gelirin geçici olarak 127,6 milyar dolar olacağı tahmin ediliyor. Alt kategorideki şirketlerin göstergeleriyle karşılaştırıldığında beklenen gelecekteki satış göstergesinin değerlendirilmesi, İ 0,5 puan. Satış marjı %6,6 iken, alt kategori ortalaması eksi %8,8'dir. Alt kategorideki şirketlerin göstergelerine göre marjinallik değerlendirmesi, İ 0,5 puan. Şirketin alt kategorideki çalışan sayısındaki payı %45, 0,46'dır. Piyasa değeri payından %103 daha azdır. Şirketin çalışan başına düşen piyasa değeri 8.812 bin dolardır. Alt kategoride ise 4.343 bin dolar yer alıyor. Çalışan başına sermaye hacminin alt kategorideki göstergelerle karşılaştırılması sonucundaki değerlendirmesi, yeterli, 0 puan. Şirketin çalışan başına düşen kârı 50,7 bin dolardır. Alt kategori ortalaması ise eksi 49,7 bin dolar. Alt kategorideki şirketlerin göstergelerine göre çalışan başına karın değerlendirilmesi, İ 0,5 puan. Kuruluşun çalışan başına satış hacmi 762 bin dolardır. Alt kategoride 563 bin dolar. Şirketin çalışan başına düşen satış hacminin alt kategorideki şirketlerin göstergeleriyle karşılaştırılması, İ 0,5 puan.
Kısa işlem hacmi %3'e denk gelirken, alt kategori ortalaması %3,6'dır. Teknik gösterge RSI 14 şirket için %60'lık bir seviye gösteriyor Tesla, Inc. Alt kategoride ise bu oran %59 civarında. Şirketin gerçek hisse senedi değeri yaklaşık 344 dolardır. Şirket hisseleri için fikir birliği fiyat tahmini yaklaşık 309 dolardır. Şimdi size sunulan sipariş tablosuna bir bakalım, bağlantısı sabitlenmiş yorumda. Sipariş tablosu, değerlendirme bilgisi ve referans sistemi tarafından belirli bir sezonda daha önce alınan tüm kararları içerir GURU.Markets. Sipariş tablosuna erişim ücretsiz ve açıktır, bağlantı sabitlenmiş yorumda. Hisse senetlerinin analizine dayanarak Tesla, Inc. Bilgi ve Değerlendirme Referans Sistemi GURU.Markets aşağıdaki karar alındı. Bu video bir inceleme olduğu için sipariş açmayın. Bu videoyu izlediğiniz ve bilgi ve yardım sistemini kullandığınız için hepinize çok teşekkür ederim. GURU.Markets.